Baba ne yani, gidiyor musun şimdi? 3 gün sonra bizi yalnız mı bırakacaksın 3 gün boyunca?
Evet oğlum, önemli bir işim var. Şimşek'le bizim çıkmamız gerekiyor. Kendinize dikkat edin. Olur mu?
Baba orada bilgisayar fiyatları ucuz olursa bana bilgisayar alır mısın?
Tamam alırım oğlum, alırım. Siz yeter ki akıllı uslu durun. Bir sıkıntı olursa Recep abinizi ararsınız, tamam mı? Hadi bize eyvallah.
Örümcek. Bu sefer yine uçakla mı gideceğiz? O rahatsız uçakla. Ben o kadar rahatsız oldum ki onun tekerlek tutma yerleri yok. Oradan az kaldı böyle kendimi el freni tutuyorum. Uçuyorum oradan.
Yok yok, uçakla değil. Karayoluyla gideceğiz bugün Şimşek.
Tamam peki. İyi, örümcek bebek gel gel gel. Telefonum babamı da gönderdik. Babamın bizden sakladığı bilgisayarın nerede olduğunu biliyorum. Ama bugün şimdi onunla oynamayacağız. Bugün telefonuma yeni oyun yükledim. Onunla oynayacağız. Gel hadi. Örümcek bebek beni yakalayamaz ki. Örümcek bebek beni yakalayamaz ki. Gelemez ki. Örümcek bebek gelemez ki. Evet gidelim. Gel örümcek bebek gel gel. Telefonumla oynayalım. Şuradan gideyim. Şu koltuklardan geç abi. Heh. Ha, açıyorum oyunu. Gel izle. Açıyorum oyunu. Nereye gittin?
Ya ben oynayacağım, ben oynayacağım. Bana ver, bana ver. Döveyim seni. Ver bana telefonu. Kızıyorum ama bak. Ver bana telefonu. Ya bana telefonu vermiyorsun. Ver bana telefonu. İstiyorum telefonu senden. O telefon benim. Ben oynayacağım o telefonla.
Ya kardeşim. Bak izle işte beni. Ne güzel uslu uslu izle bizi beni. Şşş, örümcek bebek sessiz ol. Bir şeyler oluyor dışarıda. Bir şeyler oluyor.
Hayır, gelmeyin, gelmeyin buraya. Gelme. Git, git, gelme. Gelme, git. Hayır, istemiyorum seni, git. Ne olur, ne olur bir şey yapma. Ne olur bir şey yapma. Örümcek bebeği mi istiyorsunuz?
Ana komik çukur attılar. Gel gel ben sizi döveyim döveyim. Gelin dışarı döveyim sizi. Ben sizi döverim döver döver. Gelin dışarı bakayım sizi ne yapacağım ben. <laughs> Ne oldu? Öksürdün mü? Ne oldu? Boğazım ağrıdı. Konuşmaktan boğazım ağrıdı. Yazık. Ya siz ne kadar komiksiniz ya. Bir sussanıza ya, kafam ağrıdı. Bir susun Allah aşkına ya. Tamam ofise gireriz de. Kafese böyle sizin konuşmanızı çekemem ki ben ya. Bu ne ya böyle? Bu ne bu konuşma ne ya? Düzgün konuşun işte.
Hayır ya, hayır ya. Örümcek bebeği kaçırdılar. Siz Recep amcamı aramalıyım. Neyse, şu dışarı bakayım ilk önce. Şöyle gitmişler işte ya. Gitmişler. Örümcek bebeği kaçırmışlar işte ya. Babama ne diyeceğim ben? Neyse, Recep abimi aramalıyım. Recep abi, mesajımı okuyorsan çabuk buraya gel. Konumu atıyorum, hadi çabuk, evin oradayım, gel.
Yağmur. Kızım. Örümcek bebek kaçırılmış. Örümcek çocuk mesaj attı. Hemen onu gidip bulmamız lazım. Hemen hemen hemen.
Ay Recep. Recep o bebeği nasıl kaçırdı? Kim kaçırdı acaba? Aman Allah'ım. Ne istiyorlar küçücük bebekten? Ne bileyim kızım ya. Ne bileyim ben. Lanet olası. Bir gün başlar dertten kurtulmuyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Anlamadım gitti ya. Bir gün ya benim başım belaya giriyor ya örümcek adamların başı belaya giriyor. Arkadaş başımız beladan kurtulmuyor ya. Millet tatilde, biz burada bela üstüne beladayız. Nasıl bir şey anlamadım kardeşim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Örümcek adam nereye gitti acaba? Doğru doğru, o şehir dışına çıkacağım diyordu. Geldik. Allah'ım ortalık biraz toz duman olmuş sanki ya. Bu adam da ölen adam ölmüş burada. Bak örümcek çocuk da burada. Örümcek ne oldu oğlum?
Ya örümcek bebeği kaçırdılar ya.
Bin arabaya bakayım. Bin arabaya bakayım bin.
Tamam biliyorum. Ya Recep abi ya çok ağlayacağım.
Ne oldu anlat bakayım. Sakin bir şekilde anlat.
Uzaylılar var ya, uzaylılar.
Ne uzaylısı oğlum?
Uzaylılar diyorum. Maymunlar, maymunlar. Maymunlar. Maymunlar roketle geldiler evimize, roket attılar. Ondan sonra örümcek bebeği beni tehdit ederek kaçırdılar.
Allah Allah. İlk defa duyuyorum ya. Maymun. Burada maymunlar falan öyle bir şey. Allah Allah. Maymunlar cehenneminde miyiz biz ya? Oğlum sen yanlış görmedin değil mi? Emin misin? Maske falan değil yani. Gerçek maymun.
Maske falan yok.
Allah Allah. Nereye gitmiş olabilirler acaba? Uzaklaşmış olamazlar.
Duyduğuma göre birisi diyor ki İkimiz zaten olamaz.
Allah'ım oğlum ne lan? Şimdi siz burada yağmurla bekleyin, tamam mı?
<laughs>
Yağmurla bekleyin burada. Ben şöyle etrafı bir kolaçan edeyim bakayım. Sakın bir yere ayrılmayın. Burada bulacağım sizi geri. Ulan işimiz gücümüz vardı baksana ya. Tam böyle işin üstünde. Başımızı belaya sokacaklar ya. Ulan maymunlar. Sizi maymun edeceğim var ya. Maymun edeceğim sizi maymun. Siz göreceksiniz. Siz daha Recep'i tanımıyorsunuz.
Allah Allah. Bir ara buralarda maymunları görmüştüm. Evet, onlar tamam. İşte örümcek bebek burada. Seni maymun seni. Demek siz kaçırdınız ha? Bak bir de hiçbir şey yokmuş gibi öylece duruyorlar. Ulan gerizekalılar. Siz bu çocuğu niye kaçırıyorsunuz? Bana da roket atsanıza. He? Bana da roket atsanıza. Örümcek bebek. Oğlum ne haber lan? Ne arıyorsun sen burada? Seni mi kaçırdılar?
Evet, beni kaçırdılar.
Kahrolsun. Sen nasıl kaçırırlar? Bilmiyorlar mı benim seni bulacağımı?
Bir eve roket attılar. Ondan sonra abimi tehdit ettiler.
Anladım anladım. Bir daha olmasın.